Yine mi kandırıldınız? Paylaş, WhatsApp, Twitter, Fac, e-book, LinkedIn copy, URL Suriye karıştı. Başından beri söyledik, Türkiye'deki iktidarın attığı palavralara bakmayın. Suriye'de hiçbir şey onların kontrolünde değil, dedik. El Şara ya da Kolani denilen adamı ciddiye almayın. Bu selefiler devlet mevlet kuramaz, anca yıkmayı bilirler dedik. Suriye kolay kolay stabilize olmaz. Daha çok karışır dedik. HTŞ Suriye'de mezhepçilik yapıyor, bunun sonuçları olur dedik. Bu El Şara'nın yaşlanıp yatağında ölme ihtimali pek düşük dedik. Ve Suriye dün itibarıyla karıştı. HTŞ'ye muhalif gruplar özellikle bazı bölgelerde yeni rejimin güçlerine saldırdılar ve kimine göre 11, kimine göre ise 70'in üzerinde ölüme sebebiyet verdiler. Şimdi bu durum herkese Esad'a bağlı güçlerin saldırısı olarak duyuruluyor. Komik Esad mı kalmış? Adam Rusya'da rehin Putin ile görüşmek için randevu alamıyor. Eşi Esma Londra'ya gitmek istiyor. Ona da ne İngiltere izin veriyor ne de Rusya. Saldırıların Esad ile alakası olmadığı aşikar, saldırıların nedeni şimdilik adı HTŞ olan El-Kaideci yönetimin mezhepçi yaklaşımları, ülkede kontrolü ele geçirdikleri günden beri yaptıkları katliamlar, Kolani rejiminden cacık olmayacağını ve bunların selefi bir diktatörlük kurmak istediklerini ve bu diktatörlükte kendilerine kelime anlamıyla yaşam hakkı tanınmayacağını artık anlayan grupların isyanı. Bunda Rusya'nın parmağı var mıdır? Olabilir. Sen bir yerde bir yara açarsan orayı herkes kaşıyabilir. Bu saldırılarda başka dış güçlerin etkisi olabilir mi? Aynı yaraya herkes dokunabilir. Anlayacağınız başından beri söylediğimiz üzere Suriye'de bundan sonra olacaklar Türkiye'nin lehine olmamaya devam edecektir. Esad'ı arayacağımız günler yakındır. Yeni bir kandırıldık öyküsü yanı başımızda yazılmaya başlanmıştır. Yok daha neler. Yuh artık ki ne yuh. Ticaret Bakanlığı İstanbul'da kent lokantasında yemek yiyerek bu deneyimi anlatan Vedat Milor hakkında soruşturma başlatmış ve kendisinden savunma istenmiş. Neyse ki şimdilik savcılık devrede değil, soruşturmanın adliyede değil, Ticaret Bakanlığı'nda olması bile avuntumuz. Yoksa evinden alıp kelepçe ile adliyeye götürüp tutuklu yargılanmasına karar verilebilirdi. Öyle yapmamışlar, örtülü reklamdan soruşturma başlatmışlar. Madem böyle bir suç var, o zaman Cumhurbaşkanlığı uçağına binip dünyayı gezenlere de açık reklamdan soruşturma açın. Onlar da yazılarının altına işbirliği falan yazmadan iktidarın yalan yanlış reklamını yapıyorlar.
Onlara soruşturma açmamanızın nedeni kimsenin bunları kale almaması ve bir etkilerinin olmaması mı yoksa iktidarın yanlışlarını övmenin serbest, muhalefetin doğrularını yazmanın ise yasak olması mı? Bilmem iktidarımız farkında mı ama giderek komedi unsuruna dönüşmeye başladılar. Ama bilsinler ki hiç ama hiç komik değiller. İran'a bir saldırı olursa geçmişte Türkiye'nin güvenlik konularında önemli noktalarda bulunmuş bir tanıdığım aradı dün, asıl arama nedeni, benim Ulaştırma Bakanı Uraloğlu'nun İspanya Kralı Felipe'nin iki korumayla gezdiği Barcelona'daki GSM fuarında Türkiye'den götürdüğü 5 korumayla gezdiğini söylememdi. Abi, ben de oradaydım. Bakan Bey 5 değil, 3 korumayla geziyordu. İkisi Türkiye'den gelmişti, biri ise büyükelçiliğin elemanıydı dedi. Ben orada değildim ama size yakın bir gazeteci bana aktardı dedim. Bakanlığın ve GSM firmalarının ya da telefon üreticilerinin fuara götürdüğü gazetecilerden biri arayıp anlatmıştı ve iktidara da hiç ama hiç uzak biri değildi. Neyse, çok da önemli değil. Bir gazeteci 5 diyor, heyette bulunan biri 3 diyor. Sonunda 4'te anlaşacağız galiba. Hazır aramışken bir yandan da bölgedeki güvenlik konularını konuşmak istedim. Suriye ve Irak'ta olan bitenleri ve yeni Kürt açılımı ya da barış süreciyle ilgili anlatacaklarını merak ediyordum. Çok umutlu konuşmadı. Öcalan samimi ama diğer taraflar ne kadar samimi bilmiyoruz. Öcalan'ı dinlerler mi, dinlemezler mi belli değil. Öcalan'ın PKK kongresine katılımını istemeleri olacak iş değil. Olmayacağını bildikleri için de böyle bir şey söylüyor olabilirler. Belirsizlik var dedi, sonra kendi ekledi. Bugün asıl sorun Suriye veya Irak değil. Bugün asıl sorun İran dedi. İran'ın Suriye'de olan bitenden Türkiye'yi sorumlu tutarak Türkiye'ye yönelik bir hamle yapması mı? Ümit Özdağ da bunu söyledi dedim. Yok abi, İran'ın Türkiye'ye bir hamle yapması zor. Asıl tehdit, ABD ve İsrail'in İran'a saldırması, Suriye'den sonra sıra orada, bu çok belli. Sadece bir zaman meselesi. ABD İran'ı vurmaya başlarsa, İran Azerbaycan'ından Türkiye'ye yönelik bir göç başlar diye korkuyoruz. İran nüfusunun 1/3'ü Azerbaycan Türk'ü. Dini liderler arasında 3 Türk var. Cumhurbaşkanı Türk. ABD'nin saldırması oradaki Türkleri çok etkileyecektir. Türkiye'ye yönelik bir göç ciddi sıkıntı yaratır dedi. Açıkçası meseleye hiç bu yönden bakmamıştım. Çünkü İran'daki Türkler İran'ın etkin ve güçlü bir parçası, kendilerini Türkiye'den çok İran'a yakın görüyorlar ve bölücü bir etnik unsur değiller. Ama anladığım kadarıyla devletin böyle bir korkusu var.